Herkese merhaba arkadaşlar. Starçı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Aknavruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden yepyeni kareler geldi. Birbirinden güzel olan bu fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım. Çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise bu kadar oldu hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın